Herkese merhaba TechMaster izleyenleri. Bugün sizlerle beraber ONTEN'in metal laptop standını inceleyeceğiz. Hemen kutuyu açmadan önce üzerinde ne gibi bilgiler verilmiş bunları kontrol edelim. Burada 4K Ultra HD görüntü aktarımı önemli bir şekilde vurgulanmış. Burada ise yine sıralamada belirtilmiş. SD kart ve micro SD kart girişi burada belirtilmiş. Burada ise USB 3.0 aktarımı, Windows ve macOS işletim sistemlerinin desteklendiği gösterilmiş. Ve kutuyu sizlerle beraber açalım. Daha detaylı incelemesine başlayalım. Evet, içerisinden bir adet kablo çıktı. Burada ise garanti belgesi ve kullanım kılavuzu ürün içerisinden çıktı. Burada süngerin üzerinde bir ONTEN yazısı vurgulanmış. Bunu da hemen kaldıralım. Ürünümüzü içerisinden çıkaralım. Bu ürünün en büyük avantajlarından bir tanesi ise bir kabloyla burada görmüş olduğunuz bütün girişleri aktif edebiliyorsunuz. Burada hemen girişlerimizden bahsedelim. Burada başta ve ortada olmak üzere iki tane Type-C girişimiz mevcut. Burada bir tane ses çıkışı yani 3.5 milim jack girişi mevcuttur. Burada VGA girişimiz mevcut. Burada gördüğünüz HDMI girişimiz ise 4K 30 Hz destek sunmaktadır. Burada gördüğünüz RJ45 yazan yani Ethernet kablosudur. Ethernet kablo girişidir. Yani internete aktarmak için böyle bir giriş konmuş ürün üzerine. Yine burada bahsettik Type-C girişimiz. Burada görmüş olduğunuz iki tane USB 3.0 destekli USB girişlerimiz mevcut. Burada ise SD ve microSD kart girişlerini görmektesiniz. Ürünün üzerine geldiğimiz zaman bu ürün tamamen metal, yani burada kendisini hissettiriyor. Şöyle baktığımda yani hiçbir denge problemi yok aslında ürünün. Hemen ürünün uzunluğunu sizlerle beraber ölçelim. Ürünümüzün genişliği sizin de görmüş olduğunuz gibi 21 santim. Hemen uzunluğuna bakalım. 46 santimde ürünümüzün uzunluğu. Burada görmüş olduğunuz bir kablosuz şarj istasyonu var. Bu kablosuz şarj istasyonunu çalıştırmak için biraz önce ürün içinden bir kablo çıktı demiştim. Bu kabloyu kullanıyoruz. Nasıl yani, bunu nereye koyuyoruz? Bu yan tarafında da görmedik biz bu kablosuz şarj istasyonu çalıştırmak için olan girişi de diyeceğinizi duyuyor gibiyim. Burada ürünü ters çevirdiğimizde burada bir soket var. Buraya bu kabloyu takıyoruz. Ters çeviriyoruz. Buradan USB'ye bağladığımız zaman kablosuz şarjımız aktif oluyor. Şimdi bunu burada USB'ye bağlayalım. USB girişine. Bilgisayarımızda bunun üstüne hemen alalım. Ürünün kablosunu hemen bilgisayarımıza bağlayalım. Bilgisayarımızın şarj aletinde ürüne bağladığımız zaman bilgisayarımız hem şarj olacak. Demiştim ya biraz önce, burada kablosuz şarj istasyonu mevcut. Hemen buradaki telefonumuza kablosuz şarjını ufakça bir deneyelim.
Telefonumuz kablosuz şarjda hemen şarj olmaya başladı. 20 dakikada %16-17 şarj verisi sunuyor. Hemen gördüğünüz gibi %58 oldu. Bence bayağı hızlı şarj ediyor. Evet, ürünümüz görmüş olduğunuz gibi bu kadardı. Ürünümüzün uyumlu olduğu bilgisayar modellerini açıklamada bulabilirsiniz. Eğer ürünün linkine ulaşmak isterseniz de satın almak, incelemek isterseniz de aşağıda linki bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız.